Siyonist katiller hesap verecek.
Ey apartheid rejim! Burayı izlediğini biliyoruz. Free, free Palestine!
عاشت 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 فلسطين، عاشت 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 فلسطين، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية، سنحرر بلادنا.
Evet dostlar.
Mavi Marmara'yla başlayan sürecimizde yeryüzünde ablukayı kırmak için uğraştık. 2008 yılından itibaren kurulan ambargoyu kaldırma komisyonu karadan, denizden, havadan yeryüzü ittifakıyla din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın mazlum Gazze halkının Filistin'in yanında olmaya karar verdi. Akdeniz'de şehitler verdik. Dayağı sadece Müslümanlar olarak değil, bütün din mensupları olarak yedik ama vazgeçmedik. Biraz önce kardeşlerimiz güzel bir bildiri hazırladı.
Geçen yıl gemileri aldık. Bazıları diyor ki gemiler nerede? Değerli kardeşlerim, gemilerden vicdan gemisi kısa süre önce yola çıktı. Ambargoyu delmek için ve Malta'da vuruldu. İki tane drone'la. Fakat Avrupa bunu çok iyi kullandı ama ne yazık ki Türkiye'de medya bunu görmedi. Neden diye sormak istemiyorum. Ama vicdan gemisinde İsmail kardeşim Mavi Marmara Başkanı olarak bulunuyordu. Ve vicdan gemisinden sonra Madlen gemisini satın aldık. Madlen gemisi yola çıktı. Ve şu anda Madlen gemisi İsrail'in elinde. Hanzala gemisini yola çıkardık. O da İsrail'in elinde. İsrail şimdi bu gemilerimizi vermiyor. Mücadele ediyoruz, Allah'ın izniyle alacağız. Hiç tereddüt etmeyin. Yeniden yola onlar da dahil olacak. Ayrıca Avrupa'nın limanlarının kilidini açan vicdan gemisinin vurulması oldu. Onu da size bir müjde veriyorum. Tamir ettik. İnşallah yakında bu filoya katılacak. Ve her gemi yola çıktığında İsrail kırmızı kırmızı alarm veriyor ve sırf gemiler başarıya ulaşmasın diye dönem dönem kapıları açılıyor. Fakat bu sefer yeryüzünden o kadar çok insan bindi ki gemilere, o kadar çok gemiler alındı ki artık bu abluka kalkma kararlılığını bütün insanlık gösteriyor. Bizler Türkiye'li Müslümanlar olarak bu işin neresindeyiz sorusuna ancak şu cevabı veririz. Biz tam ortasındayız. Çünkü Türkiye'den yardımlar toplandı ve bu gemiler satın alındı. Yeni gemiler de satın alınıyor. Bu konvoyun ikinci, üçüncü, dördüncü dalgası hazırlanıyor. Ve Allah'ın izniyle bu konvoy bitmeden o dalgalar da peş peşe gelecek. Yeter ki siz vazgeçmeyin. Değerli kardeşlerim, bu organizasyonun içerisinde özgürlük filosu, kararlılık filosu, bizler hepimiz birlikte hareket ediyoruz. Ve bugün biraz önce İtalyan Başbakanı da bu gemileri koruyacağız diye açıklama yaptı. İspanya'da açıklama yaptı bu gemileri koruyacağız diye.
Bu açıklama Tunus'tan da gelecek yakında, Cezayir'den de gelecek.
Uluslararası insancıl hukuk açıktır. Siviller korunmalı. İnsani yardımların ulaştırılmasına izin verilmelidir. Açlığın bir savaş aracı olarak kullanılması Cenevre Sözleşmelerinin açık ihlalidir. Bu nedenle tüm devletleri, Birleşmiş Milletler organlarını gecikmeksizin insani görevlerini yerine getirmeye, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni derhal acil toplantıya çağırıyoruz. Çağrımız nettir. Gazze'ye güvenli ve kesintisiz bir insani yardım koridoru açılmalıdır. Global Sumud Filosu korunmalı, sivil toplumun barışçıl girişimleri güvence altına alınmalıdır. Katılımcılar yasa dışı gözaltı, tehdit ve saldırılardan korunmalıdır. Gazze'ye denizden insani erişim hakkı garanti edilmelidir. İsrail'in yasa dışı ablukası ve soykırım uygulamaları derhal sona erdirilmelidir. Bağımsız medya ve uluslararası gözlemciler misyonu takip etmeye teşvik edilmeli, şeffaflık sağlanmalıdır. Taleplerimiz bellidir. Gazze'ye insani yardım ulaştırılsın. Global Sumud Filosu korunsun. İnsanlık onuru savunulsun. Bizler bu girişimi destekleyen sivil toplum kuruluşları olarak uluslararası toplumu, hükümetimizi ve dünyadaki diğer hükümetleri bu insani görevi sahiplenmeye ve derhal harekete geçmeye davet ediyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.